Ben sana demedim bu köylü eşektir, zopadan başkasından anlamaz diye.
Kavatının sesini kesmek zamanı gelmiştir. Boyu daha uzamadan başı koparılmalıdır. Bana attığını vuran yürekli bir adam gerek. Gerisine karışma. Kimse kılına bile dokunamaz. Ay, arkanda kim var senin? Ben varım, ben. Mahon. <laughs> Artık en has adamımsın. <laughs> Kaza mübarek ola. De hadi git.
Ben yutmam. Ben ağanın oğluyum.
Bilo? Siktir lan. Bak şu puştun dediğine.
Ya, puşta bak.
<laughs>
Şimdi sen beni öldürtmek istesen, ben sana, ağama mı inanırım, yoksa bu sümüklüye mi inanırım?
Tabii ki bana inanırsın Bilocan.
Nah sana inanırım, puşt oğlu puşt. Yeter ulan yeter. Sömürdün, kanımızı emdin, ırzımıza geçtin ulan. Sen geçtin, baban geçti, baban babası geçti. De artık yeter. Sefilsek, salaksak o kadar da değil. Artık sana inanmayayım. Anlamışım, bizim asıl düşmanımız sensin. Diyeceğim şudur ki, hepiniz hakkınızı helal edin. Ben cehalim, eşeğin biriyim. Ağa namussuzunun sözlerine inanıp size kötü laflar ettim. Kendimi bir pok sandım. Beni affedin.
Makaram sarı bağlar, lo kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar, lo kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asya'm karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asya'm karalar bağlar.
Sarı gülü nerende o insaf senin nerende? Sarı gülü nerende o insaf senin nerende? Kabahat sende değil oy sana gönül verende. Kabahat sende değil oy sana gönül verende. Lo perde, lo perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi. Sarı gülü nerende o insaf senin nerende? Sarı.